F C yirmi beş serbest futbolcular tam liste. Listemizin birinci sırasında seksen iki rating santrofor ve sol kanatta görev yapan Memphis Depay var. Yalnız Memphis Depay'ın transfer listesinde ilk gün transfer ettiniz ettiniz etemediniz, diğer büyük kulüpler hemen alabiliyor. Yedek santrafor olarak yetmiş dört rating Ali, yetmiş sekiz rating Alexis Vega, Edmilson Junior yetmiş altı rating kanatlarda görev yapabiliyor. Lozano sağ kanat ve sol kanatta görev yapabilen yetmiş sekiz rating bir oyuncu, potansiyelli bir oyuncu. Akram Afif yetmiş sekiz rating yine sol kanat ve sol orta sahada görev yapabilen başka bir potansiyelli bir oyuncu. Alvarado yetmiş sekiz rating sağ ve sol kanatlarda görev yapabilen yine potansiyelli genç bir oyuncu. Hakim Ziyech yetmiş dokuz rating, otuz bir yaşında, bir iki sene faydalı işler yapabilir. Marcel Ruiz orta sahanın her yerinde görev yapabilen potansiyelli genç bir oyuncu. Carlos Rodriguez yetmiş altı rating, ofansif orta saha ve merkez orta sahada görev yapabiliyor. Eric Lira yetmiş üç rating, genç potansiyelli başka bir oyuncu. Toni Füllkrug seksen beş potansiyele kadar sahip genç ofansif orta saha ve santrafor bölgesinde oynayan bir oyuncu. Luis Chavez yetmiş sekiz rating, defansif orta saha ve merkez orta sahada oynayabilen başka bir oyuncu. Nazarenko yetmiş üç rating, orta sahanın sağında ve solunda oynayan başka bir oyuncu. Cesar Montes stoperde potansiyelli yetmiş beş ratingi olan başka bir oyuncu. Jesus Orozco yetmiş üç rating, genç potansiyelli bir oyuncu. Sait on sekiz yaşında yetmiş üç rating, Regen olabilir. Onun için bu listeye bunu da aldım. Jorge Sanchez sağ bek yetmiş üç rating. Bogdan yetmiş iki rating, sol bekte görev yapan başka bir oyuncu. Jesus Gallardo yetmiş beş rating, sol bek ve sol orta saha, sol kanatta oynayabilen başka bir oyuncu. Mateo Chavez sol bekte yetmiş iki rating, genç potansiyelli başka bir oyuncu. Reyes yetmiş beş ratingiyle sağ bek, stoper, merkezi defansif orta sahada oynayabilen başka bir potansiyelli bir oyuncumuz. Luis Malabon serbest alabileceğiniz yetmiş sekiz rating ile en iyi kaleci. Yedek olarak ise Rangel yetmiş iki ratingde ve Givusic yetmiş iki ratingde başka yedek kaleci olarak alabilirsiniz.